Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar, evet, yine şu ev bölgesine atlayacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz uzak geçiyor bazı yerlerde. Ama 2-3 tane koydukları ev var. Onlardan birine de şöyle bir atlamış bulunmaktayım. Tabi geleceklerdir. Diğer yer çok uzak. Hak almaya gideriz ama. Aha. Bir dakika, hemen şuraya bir ineceğiz. Silahımızı alacağız. Dayağa başlayabiliriz. Bir dakika, ver bakayım Uzi'yi. Oo. Ah be kardeşim. Sen nereye gidiyorsun? Aha. Lan bıçak atıyor. Bıçak ha, gel. Gel hadi gel. Gel, adaletli olsun, gel. Gelmiyor. Oh. Kardeşim hemen bayılır mısın? Çok mermim yok o yüzden. Bak. Killerimi çekiyor birisi galiba. Şu canımı basayım. Adam içeride. Ya şu hain tepe var ya, killeri çekiyor ya. Gitti killer. Çalındı. Şunu da alalım. Allah. Abi canıma bak ya. Lan bu ne, basacak hiçbir şey yok. Kardeşim yanıyorsun. Tamam, şunu bir şey diyeyim mi? Arkadaşlar deli kilim çalındı. Gerçekten. Yukarıdakiler öldüyse. Benim çünkü bir baygınım vardı. Yukarıda da bir kişi vardı büyük ihtimal. O baygın gözükmüyor. Baygınımın kili gelmedi. Buradaki ikilinin kili geldi sadece. Dışarıdaki ikili, buradaki ikili. Abi. Evet, çok kill varmış demek ki. Ama hepsi gitti. Yazıklar olsun. Bakayım. Bak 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 bak. Siz ne ara öldünüz ya? Herhalde uyandırdı, sonra indirdiler. Şunu alayım ben. UMP daha güzel olacak. O tepedeki arkadaşlar yüzleşeceğiz onunla da. Ya öyle bir şey yok. Killleri çalayım çalayım keyfime bakayım, öyle bir şey yok yani. Oraya da geleceğiz. Bir de görebilsek. Aha. Yok. Oy, bomba geliyor. Nereden geliyor? Kardeşim bak, güdümlü kısmına ben bakıyorum ha. Bir yanlışlık olmasın.
İşimize yarayacak şeyler yok yani. Eşyalar yok. Şunu şöyle direkt hop süzülelim bakalım. Neler oluyor bir yakından görelim. Bombayı nereden attın ya? Saçmalığa bak ya. Ha? Öldürmeyin bir dakika.
Surprise.
Ya bitirdi galiba kili ha. Ha, o ne yapıyor? Hain insan loot yapıyor. Güzel. Ya burası temiz gibi şu an ya. İyi. Ufaktan bir kill çıktı ya. Öyle bir gidelim bakalım. Süzülelim. Bak bak bak. Tepedekine bak. Hain. Hala devam ediyor arkadaşlar. Hala ya. Hala kill çalıyor bir yerlerden ya. Bir seninle yakın bir fight atak. Yoksa gözükmeyecek ya. Ağaçların arkasında kill çalıyor ya. Görevi bu. Ağaç lazım. Ah be kardeşim. Ah be. Ya mermi yoktu ki indiğimiz yerde killlerimizi çekelim. Yıkıldık ya. Neyse. Güzel 7 kill yaptık. Şimdi kimse yoksa hak almaya gidebiliriz. Bir en azından bir hakkımız olsun. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Daha cesaretli dalarız. Güzel olur. Siz de videoya like atabilirsiniz yani. Sıkıntı yok. Oo, burası var ya bak fena hareketli ha. Gelen herhalde ucunda ölmüş ya. Şuraya bak. Ah be. Ne ettiler kardeşim size böyle ya. Vallahi yazık olmuş herkese. Alttan gelenler de var. Çok güzel. İyi, bize şimdilik bakan yok. Çok sağlık eşyamız yok kardeşim ona göre. Fazla yormayın bizi. Hah. Bir dakika. Hop. Kardeşim hemen seni çekeyim. Seni bu fight'tan kurtarayım. Yorulmuşsundur. Bu ne yapıyor? Bak bak bak. Ben demin onu vurdum. Gidiyorsun adamı lootluyorsun ya. Hemen. Hızlıca bir yaklaşırsam adamlara. Hop. Güm. Çok güzel geldik. Hop. Kardeşim. Ya canını bastı ya. Ucundan bastı. Tamamdır. Kardeşim killeri çekeyim. Çalıyorlar çünkü. Hain insan dolu etraf. Bu araç. Okey. O içeriye girmiyor. Diyor ki loot senin kardeşim. Okey. Biraz loot'a bakalım neler almışlar. Ya arkadaşlar şu FAMAS değil mi? FAMAS'tı demin beni tarıyor. Aynen FAMAS. Onaylıyor musunuz ya? Drop'ta olmasını onaylıyor musunuz?
Bence çok kötü silah. Olmamalı. O M4'ümüz geldi. Şunu bırak. Bir tane de lazer aldık mı tamamız gibi. Şunu azaltalım. O 6 güdümlü ha. Molotov kalsın. Bir de ne? Tamam. Yani olduğu kadar. Hadi bakayım. Yani kardeşim bak alan buraya veriyor. Köprü pususu yok ya. Çok ilginç ya. Hala adam arıyoruz. Bulursak inşallah çatışacağız. Bak bu fightlar nerede atılıyor kardeş ya? Oo bunlar... He. Bir dakika, bir dakika. Üzerime oynanıyor arkadaşlar. Adamlar tuzak yapmış. Galiba bir köprü ücreti ödeyeceğiz gibime geliyor. Bakalım. Köprü ücreti isteyen olmadı. Güzel. O zaman bedava geçiyoruz arkadaşlar. İyi. İyi de nerede bu insanlık ya? Vallahi yeter ya. Ha. Bak. Köprü ücretini almaya mı geldin kardeşim? Ya. Yuh bayılsana ya. Arkadan atan vardı. Aha. Allah Allah. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Öyle bak bana. Hop. Seni de göreydim iyiydi de. O güdümlü istiyor arkadaşlar. Köprü ücreti olarak kardeşim güdümlü vereceğim. Umarım kabul edersin. Güzel patladı. Oha oha oha. O kadar bomba atma ya. Ya bak hele ya. Kaç tane bomba attın ya? Şöyle killerimizi çekelim. Sen de gel bana. Diğer killimiz nerede? Buradaymış. Hop. Onu da aldık. Güzel. Nice. Evet, tam yıkılmalık bir köprü alanı. Hadi. Hadi geçeriz. Ölmemem lazım. Köprüyü temizledik. Herkes rahat rahat geçmiştir de. Abi benim bu kill ne olacak ya? Bak hem killim çalındı. Hem rakip bulamıyoruz. Bu oyun kimse yok ya. Denk gelmiyor arkadaşlar. Bak millet orada ne güzel çatışıyor. Bunlar bize denk gelmiyor ya. Yeter de. Neredesiniz acaba? Çok merak ediyorum ya. Hani benimle de paylaşsanız. Bir dakika. Şurada birini mi gördüm? Oo bak bunlar araya alacak bizi. 1 ve 4 müyüz? Hadi bakayım. Vallahi güzel olur. Güzel olur. 1 ve 4'e hazırım. Sonu güzel biter. Nerede? Aha. Kardeşim AMR fight.
Ne? Ah be, sıkmadı ikincisini. Hop. Hadi bakayım. Hop. Ya nasıl body ama ya? Ah. Abi. Bu maç benim kilimin çalınması şerefine mi kuruldu ya bu maç? Ha? Herkes benim kilimi mi çalacak? Yeter ya. Ben bunları takım sanıyordum. Ah, bak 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 bak. Tamam, gördüm ikiliyi. Okey, sağımda duruyorlar. Kardeşim. Artık siz de zaten takım arkadaşı olduğunuz için bir yerden bir kilim çalınmayacak. Tabi alanı öldürtmezseniz kendinizi <laughs> artık. Nereye gidiyorsun sen? Hop, bu bir. Bu da iki. Topuklarından. Seni çekeyim mi? Bir body atayım. Takım arkadaşın belki seni alır. Uyandırır. Yok ya, ölecek gibi o. Değil mi? Öleceksin sen. Arkadaşın bir gösterse ufaktan kendini de. Ama şuraya doğru gidiyordu ha. Orada bir yerde olabilir. Böyle bir dakika. Heh. Arkadaşlar niye UAZ kullanıyorum? Çok güzel cover oluyor. Durduğum yerde efsane cover oluyor. Böyle kar topu yapmama gerek yok mesela. Adam yapmış yerini. Kardeşim benim. Allah. Vurma. Bir dakika. Kardeşim seni biriyle tanıştıracağım. Bugün çok tanışamadığı insanlarla bir atayım ben sana. Bir bak. Bir tadına bak. Bak bir tane daha atıyorum. Adı Güdümlü kardeşim. Hop. Güdümlü reis arkadaşlar çok sinirli. Diyor ki bitir artık şu oyunu ya diyor. Yeter diyor. O da çok sinirlenmiş. Bir sürü kilimiz çalındı. O da çok sinirlendi haliyle. Anlayış göstermeye çalışıyorum bu konuda. Bakalım bundan sonraki maçlarımızda neler olacak. Bir hasara bakalım arkadaşlar. Bir hasarı görmek istiyorum ben ya. 2952 hasar arkadaşlar. Yazık günahtır. Şu kill sayısına bakın ya. Ya nasıl çalmışlar ya? Öyle böyle çalmamışlar killlerimi ha. 2952 hasar vermişiz. 16 killimiz var. Yazıklar olsun diyorum. Ama bir sonraki maçta da, bir sonraki videoda da full ben çalacağım bütün killleri. Göreceksiniz. Yeter artık. Neyse arkadaşlar bu video bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.